Hani oğlum? Hani? Haydi. Hadi kızım. Hani kap kap kap. Hani? Lora.
Gel kızım gel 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 Tarçın gel.
Tarçın.
Gel kızım gel gel gel. Haydi aferin kızıma gel bakalım.
Aferin kızıma. Hani bulamadınız mı ördeği? Hani kızım gel. Tarçın gel. Gel kızım.
Gel kızım. Kızım aferin kızıma bakalım.
Hani bulamadınız mı ördeği? Yok mu? Ha? Yok mu? Oradaydı. Niye bulamadınız?
Gel Enes'le gel. Kap. Kap.